Parti kimde?
Çağdaş da. Çağdaş alsana adamı. Çağdaş. Götünü sikeyim. A F K ki ibne ama.
Telefonla konuşuyor herhalde ya.
Oğlum yandakilerin drop'u çok iyi amına koyayım.
Kaç tane almışlar?
Asasların iki bunda var. dört. Oğlum yandakilerin drop'u çok iyi amına koyayım.
Kaç tane almışlar? Yok, sizin çar gelmiyor abi bu tarafa.
Asasların iki bunda var.
O şeyi kapatsanıza. Kerem.
Peki kanka.
dört.
Parti başkanı vurduğunu kapatın.
dört.
Yok, kapalı o da orada başlattığımız için gelmiyor ya. Siz ortada başlatmışsınız ya.
Tamam şey yap, ortada başlatın.
dört tane almışlar.
Kapat, burada başlat.
Oğlum yandakilerin drop'u çok iyi amına koyayım.
Dayı çeksenize benden.